Senin gibi namazının dalgası.
Sen köylere gidiyorsun ya, konu, herkesi konuşturuyor, ben seni izliyorum.
İlk Yıldız T V var.
Eşrefoğlu haberi, bahçe bizim gül bizdedir.
Senin gibi
Biz de Mevla'nın kuluyuz.
Hayat Yolu Hacı Bektaş Veli Anma törenlerinden sizlere sesleniyor.
Ben babamı, sen ustanı unutma hey.
Hacı Bektaş Veli Anma törenlerinde
Mersin Tecavüriyet Mahallesi'nden geldik.
Herkese Allah'ım nasip etsin.
Çöller Hacı Bektaş Veli.
Ben kendim Aleviyim. Orada kendi özümü görüyorum.
Pençesi demirdendir.
Biz Adana'dan geldik abi.
Abi sıcaktır geldik bura. Abi ne bak sıcaktır.
Dedemizin dedesi Tekke Mehmet bizim bu mekana hizmet etmiş. Tekke Mehmet'miş ismi.
İnsanlar dileklerini burada şey ip bağlayarak, böyle şey bağlayarak.
Ne oradadır ne burada. Bana kul hakkıyla gelmeyin der. Çünkü ben sizin kalbinizin içini bilirim der.
Üçüncü evlilik.
Gidiyorum gündüz gece.
Nedir bu başımda bu sevda nedir?
Suni.
İyiyim ablam, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ha bak görüntü de varmış. Ben
Var canım, bu canını bak.
Biz şu anda ablamın canını sosyal medyada.
Okunacak en büyük kitap insandırdır, insan.
Hacı Bektaş Esnaf Sanatkarlar Oda Başkanıyım.
Ben e, Damal il, ilçesi Eski Kılıç Köyü'nden.
Çıkarma gönlümden
dünya için gül ben.
Nefsine uyanlara yok.
Damal ilçesini, Damal bölgesini, Damal Belediyesi'ni temsilen ben de buraya katılmanın onur ve gururunu yaşıyorum.
Ben Hacı Bektaş Veli'nin torunlarından Timurcan Ulusoy, aynı zamanda Hacı Bektaş Dergah Vakfı'nın başkanıyım.
Ankara'dan geliyor.